Umut tükenince yine çarpar mı bir kalp diye sorar bir çocuk. Evet çocuk, çarpıyor kalp. Biz engel olmak istesek de, istemesek de. Sen sevginin umudunu yitirme. Her yarana çare olacaktır inan. Belki yakınında, belki uzağında, belki de yüreğinin derinliklerinde. Sen yeter ki iste. Hayata bağlayacaktır seni. Bir tek yürek bile senin için çarpıyorsa, umudunun feneri olacaktır. Yürümen gereken güzel yarınlar için. Çaresizlik sana yakışmaz çocuk. Umutsuzluk sana yakışmaz çocuk. Umutsuzluğa sürükleyenlere inat, yürü üstüne üstüne umudun. Yürü güzel çocuk. Senin mutluluğun birine de ışık olabilir, unutma. Hiçbir söz, hiçbir umut yarım kalmasın güzel çocuk.